Bugün Eger şehrine geldim. Yaklaşık Budapeşte'ye iki saat süren bir yolculuktan sonra Eger'e geldim. Osmanlı zamanındaki ismi Eğri diye okudum internette. Şu an Eger ismi kullanılıyor. Ben trenle geldim demiştim. Aynı zamanda otobüsle de gelebiliyorsunuz. Yine yaklaşık iki saatlik bir yolculuktan sonra. İkisi de e, terminalleri Budapeşte'nin merkezinde. Çok uzakta, kenarda bir yerde değil. Biraz önce kaldığım e, Booking'den rezervasyon yaptırmıştım bir pansiyon. Bir gece kalacağım. Yarın döneceğim. Tren biletini de zaten o şekilde almıştım gidiş dönüş olarak. Pansiyon diye geçiyor ama aslında butik otel tarzında bir yer. İşte eşyalarımı bıraktım. Sonra şehir merkezine doğru şu an gidiyorum. Eger'in tarihi çok eskiye dayanıyor. Bir süre yaklaşık doksan bir yıl Osmanlı hakimiyetinde de kalmış burası. Hem tarihi bir şehir, aynı zamanda Macaristan'ın en büyük şehirlerinden birisi burası. Ama görünüşte geldiğinizde böyle sessiz, sakin bir havası var. Biraz küçük kasaba havası var. Evler çok büyük değil, o dikkatimi çekti. Genelde iki, tek katlı evler. Oldukça güzel. Gezmek için tur şirin bir yer diyebilirim. Budapeşte'nin dışında bir yere gitmek istiyorsanız sadece iki saat mesafede burayı rotanıza ekleyebilirsiniz. Yine okuduğum kadarıyla bir tane minare var burada Osmanlı'dan kalma. Hem onu göreceğiz. Bir tane bazilika var. Bunların hepsi birbirine yakın yerde görünüyor. Bunların dışında bir tane de kale var. Eger Kalesi. Bakalım oraları bugün gezmeye çalışacağım.
Burası Bazilika diye geçiyor. Şu an e, gördüğünüz gibi tadilatta ama içine giriliyor mu bilmiyorum. Bakalım. Yanında böyle büyük bir yeşil alan var. Park sanırım. Buraya parkın ortasına böyle bir anıt yapmışlar. Burası da otobüs garı. Gördüğünüz gibi yapım altında her yeri. Ama sanırım giriş olabileceğini umuyorum. Sütunları görüyorsunuz. Venite Adoremus Dominum yazıyor.
bin sekiz yüzlerde yapılmış sanırım. Evet, içeri girebiliyoruz. Ama ses geliyor. Bu tarafa her kilisede biliyorsunuz geçilmiyor zaten. Arka tarafta çalışmalar var. En azından girebildik.
Bazilikadan çıktıktan sonra tam karşısında böyle bir bina var. Burada restore edilmiş. İnternette okuduğum kadarıyla Likeum Kütüphanesi yazıyor. bin yedi yüz yetmiş dört yılında yapıldığı yazıyor kapısında. Buranın önemli yapılarından. Şu anki Eger'deki mimari bin sekiz yüzlerde, e, Alman Viyanalı mimarlar tarafından yapılmaya başlandığı ya da o binalar yapılmaya başlandığı söyleniyor. O binalar genelde günümüze kadar gelmiş.